Evet. İstediğin zaman başla.
Onu oğlum hiçbir şey yazmıyor orada.
Nerede?
Kapattığın şeyde.
Evet.
Niye?
Ses için.
Ha, sırf ses için mi?
Hı hı.
Görüntüde yok o.
Hı hı.
Başlayayım mı?
Başla. Soruyu oku. Cevabı ver.
Nasılsın yazmış. Bunları sen mi yazdın lan?
Ben yokum gibi düşün.
Olmaz oğlum.
Oldu bile.
La olmaz ya.
Hoşça kal.
Ya nasılsın? İyi. Bu ara iyi değilim. Aslında iyi olmam lazım. Yeni bir sergi açtım. Güzel bir kitap çıkardık. Ama evimde bir tadilat var. Ustalarla uğraşmak beni yordu. Ondan herhalde biraz iyi değilim yani. Ya da üretimden uzaklaştım bir, bir, bir buçuk ay. O da olabilir. Yani uzun soluklu bir 6-7 ay atölyede yatıp kalktım. Sergi için. Sonra birden böyle saçma bir iş girdi araya. Bu da biraz düzenimi bozdu herhalde. Kendini tanıtır mısın? Ben Ramazan Can. Sanatla ilgileniyorum. Plastik sanatlar. Akademisyenim. Bu kadar. Beni betimleyen daha iyi bir şey bilmiyorum. Yok herhalde yani. Beni ne mutlu eder? Ne diyor? Seni ne mutlu eder? Beni ne mutlu eder? Böyle spesifik bir şey yok ya. Yani anlık bir şey bu yani. Bazen bir birayla bile mutlu olabiliyoruz. Ya da genelde atölyede olmak beni mutlu ediyor ya, onu söyleyebilirim, evet. En sevdiğim ve en sevmediğin özelliğin. En sevdiğim özelliğim bilmiyorum ki, yok ya öyle bir şey. Sevmediğim. Aa, çok garip bir soru. Da çok basit bir soru da çok garip ya. Yani böyle bir kayıt altındayken zorlanıyorum acaba.
Vallahi en sevdiğim. Ya insanların mutluluğuyla mutlu olabilir biliyorum ya. Onların ya şey ne bileyim yani birilerine yardım etmeyi seviyorum. Onları mutlu edebildiğimi düşünüyorum filan. O beni çok fazla mutlu ediyor. En sevdiğim özelliğim bu olabilir belki. Ya sevdiğim demeyeyim de yani böyle bir soruya verilebilecek, yani benim açımdan verilebilecek en mantıklı cevap buymuş gibi geliyor. En sevmediğim de vallahi vardır illaki de hiç aklıma gelmiyor öyle bir şey. En sevmediğim. Keşke bu soruları önceden verseydim. <laughs> Elinde bir imkan olsa bedeninde ne değiştirmek istersin? Vallahi bir şey değiştirmek istemem ya. Saçlarım çok hızlı döküldü son süreçte. Arkadaşlarım saçlarımla çok fazla dalga geçiyor. Ama ben seviyorum, bilmiyorum. Yani yakında kel olacağım ama değiştirmek istediğim bir yerim yok ya. Yok. Ya çevrendeki insanlara değiştirmek istediğin bir şey var mı? Ya illaki var da ya sen kimsin derler adama yani. Niye böyle bir şeye gireyim ki? Ya İlla ki rahatsız olduğumuz zamanlar, durumlar oluyor çevremizdeki insanlardan ama değiştirmek yok yani, öyle bir şey kalkışmam herhalde. İnsanların senin hakkında düşüncelerini ne kadar önemsiyorsun? Ben çok önemsiyorum herhalde ya. Yani önemsemediğimi zannettiğim zamanlar oluyor ama ben önemsiyorum sanırım ya. Çok yani insanların benimle ilgili konuşmaları ya da benimle ilgili düşünceleri beni geriyor o durum yani, olumlu da olsa olumsuz da olsa. Tabii genellikle olumsuz kısımlar çok yani bayağı hayatımı alt üst ediyor diyebilirim. Aslında çok saçma yani, olmaması gereken bir durum ama bunun farkındayım ama elimde değil yani. Çünkü insanlarla iyi geçinmeyi seviyorum. İyi geçinmek için elimden geleni yapıyorum. Ama bazen bu böyle olmuyor tabii yani, bu bana öyle geliyor demek ki, rahatsız edici yanlarım da var zannederim. Yani az önceki soru mesela, ne değiştirmek isterdim? Belki bunları, yani rahatsız edici taraflarım. Bir kere kaba saba bir adamım ya, onu belki, evet. Şimdi aklıma geldi bak. Onu biraz törpülense iyi olur gibime geliyor yani.
Sen olsan seni sever miydin? Ben olsam beni sevmezdim ya. Ben çok aksi bir adamım ya. Yani eşimin de neden beni bu kadar sevdiğini çok anlayamadığım zamanlar oluyor ya. Hakkında kimsenin bilmediği bir şeyler söyler misin? Kimsenin bilmediği bir şeylerim var mı ki? Kimsenin bilmediği bir şeyim. İlla ki vardır da burada söylenilebilecek bir şey. Ne söyleyeyim? Kimsenin bilmediği. Ya lisede çok şeydim. Çok aşırı serseri bir çocuktum da. Gerçi o belli oluyor herhalde dışarıdan da. Kimsenin bilmediği. Bunu biraz düşüneyim ya. İlla ki iyi bir şey çıkar herhalde. Aynaya da hiç bakmadığımı fark ettim şu ana kadar. Kimsenin bilmediği neyin var lan? Mesela şey ya, lisede sanata çok uzaktım aslında ben. Yani uzaktım derken, gerçi şöyle yani üniversite ile ilgili ya da üniversite bağlantılı ya da okumak, bir meslek sahibi olmakla ilgili, yani okumanın ya da bir eğitim sonrası alınan bir eğitim sonrası gelen meslek grubundan bahsediyorum. Yani şöyle ki esnaf çocuğuydum, onu devam ettiririm diye düşünüyordum. Mesela bu enteresan olabilir. Hiç okuma gibi bir niyetim yoktu. ÖSS'ye girmemiştim lisedeyken mesela. Sonradan biraz pişman olduk. 2 yıl aradan sonra sınava girdim. Belki bu garip gelebilir. Bilmiyorum. Saçmalamış da olabilirim. Neden bu dünyadasın? Ne biçim saçma bir soru ya bu. Ne bileyim. Neden bu dünyadasın? Ben hiç böyle şeyleri sorgulamıyorum ya herhalde. Neden bu dünyadayım? Vardır yani bir amacımız herhalde. Yani gerçi tek başıma bireysel bir amaçtan söz etmiyorum da insanlığın çok da önemli bir şey değil ya. Ölüp gideceğiz neticesinde yani. Muhtemel senlerin en iyi versiyonu musun? Ha, evet, bu ara öyle denilebilir ya. Ya benim için yani en azından.
Yani sanatla ilgilenen bir insan olarak bir de bizim gibi, yani benim gibi insanların bu biraz yaşam biçimi haline geldiği için bunun da meyvesini yiyorum diyebilirim. Bu da ulaşabileceğim yani hayatımdaki en önemli, yani benim için en önemli şeyin bana getirdiği en güzel şeyleri yaşıyorum diyebilirim bu ara. O yüzden en iyi versiyonum herhalde şu anki Ramazanca. Yani öncekilere kıyasla. Sonra ne olur bilinmez tabii. En büyük pişmanlığı nedir? En büyük pişmanlığım. En büyük pişmanlığım. En büyük pişmanlığım diye bir şey yok ya. Öyle bir şey olsa ben onu çok fazla takardım yani. Çözmek için de elimden geleni yapardım tabii de. Böyle büyük bir pişmanlığım olsa mal gibi gezerdim ortalıkta. Çünkü öyle takıntılı bir insanım. En büyük pişmanlığım yok ya öyle en büyük. Pişmanlıklarım var tabii de. Pişmanlıklarım da aslında şey ya, birilerine yaptığım yardımların karşılığında çok büyük işte ne bileyim yani sıkıntılı, olumsuz geri dönüşler. Onlar o tip ya küçük büyük denilmez, onlar da küçük pişmanlıklar aslında. Günah, yasak, ayıp ve benzeri kavramlar olmadığı bir düzende bugün kendini yapmaktan geri tuttuğu neler yapardın? Öyle bir şey yok ya. Zaten istediğimiz hayatı yaşıyoruz ama. Gerçi tabii bir yasal düzlem var değil mi? Böyle bir şey yapmazdım ya, ne bileyim. Adam vurur muydum? Vurmazdım. Hırsızlık da yapmazdım herhalde. Aklıma bunlar geliyor da onun dışında bir şey... Ben de bütün sorulara böyle yok yok diye cevap vererek ilerliyorum ya, çok sıkıcı oldu bence ya bu. Bilemedim. Kararların ne kadarında toplum baskısı etkisini hissediyorsun?
Çoğunu da hissediyorum diyebilirim ya ben. Gerçi bunu baskı olarak mı görüyorum ondan da emin değilim ama. Tamam, aksi bir tarafım var da çok aykırı bir insan değilim ya. O yüzden yani etkisinde kaldığım o baskıyı çok fazla da önemsemiyorum herhalde. Ya da sallamıyor muyum? Yokmuş gibi mi davranıyorum? Belki öyle yokmuş gibi davranıyor da olabilirim. Zaten kısıtlı bir hayatım var. Çok fazla yani atölye, ev, okul. Gerçi okulun bağlayıcı olduğu durumlar var ya, doğru. Yani sonuçta memursun, aynen. Evet. Bunu da bir baskı olarak görebiliriz sonuçta. Yani dolayısıyla aslında çoğu kararımda öyle bir şeyden söz edebiliriz, evet. Kendi hikayeni yazıyor musun yoksa hikayenin yazıldığını mı düşünüyorsun? Soru her tarafa çekilebilir ya. Bence iki türlü de yani kadere inanan biriyim ben. Ama sonuçta o kaderin içinde de belli tercihler silsilesi var. Onlar da benim kararlarım zannederim. Öyle düşünüyorum yani. Nihai hayalin nedir? Hayalim, bu ara hayalim şey ya, bir atölye, büyük bir atölye inşa etmek. Sadece onu düşünüyorum. Onun dışında bir hayalim yok. Yani olabildiğince bütün ihtiyaçlarımı sadece o alanda karşılayabileceğim bir alandan bahsediyorum. Büyük bir kapalı mekan. Bu kadar yani, çok daha ötesi. Zaten hayallerimdeki çoğu şeyi gerçekleştirdim diyebilirim ya. Çok demek büyük hayallerim yoktu yani aslında. İnsan kendi gözünün içine bakarak yalan söyleyebilir mi? Ben aynaya çok bakmadım ya. Ama söyler bence yani. Bugünkü cevaplarında ne kadar dürüst. La zaten çoğuna yok dedim ya. Bence dürüstüm. Bu kadar. Çok mu kısa sürdü ya? Evet, biraz kısa sürdü. Niye yaptık biz şimdi böyle bir şey? Neyin parçası oldum? <laughs> Çok da iyi hazırlamışsın burayı.
Bitti. Başka soru yok. Bir su içeyim. Ama iyi oldu. Hiç böyle sorular beklemiyordum ben. De aynaya niye bakmadım hiç ya? Az baktım yani. Başa mı sarsak acaba? Bence yeter ya. O ses ne lan? Galip kalkabilir miyim ben?
Geri dönmek istediğin soru var mı?
Senin de sesin çıkacak. Keseceksin değil mi orayı?
Hı hı.
Hani kesme yoktu?
Belki.
Yani geri döneyim. Baştan yani baştan mı başlayayım? Bir daha başlayayım, ne olacak?
Baştan başlama da geri dönmek istediğin, tekrar cevap vermek istediğin bir şey var mı? Onu bir gözden geçirsen.
Gözden geçireyim. Yok ya. Hepsi aynı yani. Çok saçma mı oldu? He?
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Çok mu şey oldu? Düz oldu ya.
Gayet güzel.
He?
Gayet güzel.
Keşke sorulardan az çok şey olsaydı.
Söktün mü?
Söktüm.
Tamam.